Spor Toto üçüncü Lig üçüncü grupta zirve mücadelesi veren Tarsus İdmanyurdu, sahasında oynadığı maçta Sakaryaspor'a üç iki mağlup oldu. Taraftarların yoğun ilgi gösterdikleri maçta Sakaryaspor taraftarları da takımlarını yalnız bırakmadı. Maçın ilk yarısını konuk Sakarya iki sıfır önde kapamasına rağmen ev sahibi Tarsus ikinci yarıda bulduğu gollerle skor tabelasını eşitlese de son dakika golü Sakaryaspor'a üç puanı getirdi. Sakarya'dan iki oyuncu kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Maç sonu iki takım taraftarları arasında kısa süreli gerginlik yaşandı. Maçın ilk bölümünde ev sahibi Tarsus rakip kalede etkili olmaya çalışsa da net gol pozisyonu üretemedi. İlk on dakikalık bölümün ardından özellikle orta sahada topa daha fazla sahip olan Sakaryaspor, Tarsus kalesinde etkili olmaya başladı. yirmi dördüncü dakikada gelişen Sakaryaspor atağında Erçağ'ın ceza sahası dışında vurduğu sert şut az farkla dışarı çıktı. kırkıncı dakikada Sakaryaspor'un golü geldi. Bu dakikada Murat Hacıoğlu'nun kornerden yaptığı ortada ceza sahası içerisinde topa iyi yükselen Zafer Aydoğdu kafa vuruşuyla topu filelere gönderdi ve takımını deplasmanda bir sıfır öne geçirdi. kırk ikinci dakikada konuk takımın ikinci golü geldi. Sol taç çizgisine yakın noktada aldığı topu sürükleyerek Tarsus ceza sahası ön çizgisine gelen Erçağ'ın sert vuruşunu Tarsus kalecisi Yaşar uzaklaştırdı. Yaşar'dan gelen topu kapan Hüseyin Altuğtaş sert vuruşla topu ağlarla buluşturdu. Durum iki sıfır oldu. İlk yarı Sakaryaspor'un iki sıfırlık üstünlüğüyle tamamlandı. Tarsus İdmanyurdu mücadelenin ikinci yarısına hızlı başladı. elli birinci dakikada Tarsus'un golü geldi. Yılmaz'ın ceza sahası sağ köşesinden ceza sahasına yaptığı ortada arka direkte topa dokunan Alper skor tabelasını iki bire taşıdı.
altmış ikinci dakikada Sakaryaspor rakibine yaptığı hareket sonucunda ikinci kez sarı kart görerek kırmızı kartla oyun dışında kaldı. yetmiş yedinci dakikada ev sahibi ekibin ikinci golü geldi. Oyuna ikinci yarı dahil edilen Sedat, ceza sahası içerisinde bulunan arkadaşı Alper'in bulunduğu noktaya nefis bir orta yaptı. Gelen topa kafa vuran Alper hem kendisinin hem de takımın ikinci golünü kaydetti. Durum iki iki oldu. doksanıncı dakikada Sakaryaspor'dan Canberk kırmızı kartla oyundan atılan ikinci kişi oldu. doksan artı dörtte Sakaryaspor'dan Zafer'in attığı kafa golüyle maçın skoru belirlendi ve maç Sakaryaspor'un üç iki üstünlüğüyle sona erdi.
Arkaya bakın oğlum!